Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusunda James Dankey'in Epic E on yirmi dört inç yüz seksen yüz seksen yok, konuşamadım. yüz seksen hertz oyuncu monitörü var. sıfır beş milisaniye V A panel bir monitör. yüz seksen hertz gaming monitör diye geçiyor zaten. Kutuyu daha önce açtım ama hiç kurmadım arkadaşlar. Yani kurmadım derken monitörü açıp incelemedim. Ghosting falan var mı sizlerle beraber göreceğiz. Bu arada ürünün fiyatı gerçekten muadillerine göre bayağı iyi bir fiyatı vardı. O yüzden bu monitöre hani içim ısınık. Ama enerji seviyesi F tipiymiş arkadaşlar. Ee, bin saatte on dokuz kilowatt enerji tüketiyor. Yani bin saatte arkadaşlar, kilowattın şu an üç lira olduğunu hesap edersek bin saatte elli lira falan yakıyor. elli lira. Buradan biraz daha düşük. elli yedi lira işte. yedi liranın hesabı olmaz. Görmüş olduğunuz gibi. Ananı, ananı satayım. Evet arkadaşlar, monitörümüz burada. Monitörün yanında neler geliyor? Monitörün kendisi geliyor öncelikle. Monitörü aldığınızda. Bu zaten olması gereken bir şey. Burada bir adet ayağımız geliyor arkadaşlar. Ve ayak buraya çok rahat bir şekilde takılabiliyor. Şöyle arkadaşlar. Şuradan geçirdiğinizde bir dakika. Hmm. Ayarı yok. İleri gerisi olsa filan fena olmazmış bence. Şuraya bir aparatı biraz daha hafif yaparaktan şunu oynar bir şekilde yapabilirlermiş bence. Bu arada bu ürünlerin hepsi arkadaşlar paketli geliyordu. Ben açtığım için böyle geldi. Bir adet vida var. Burada vida şeyli arkadaşlar. Böyle bir telle. Elle sıkabiliyorsunuz yani vidayı. Tornavidaya gerek yok. Ha tabii tornavida ile sıklaştırmak isteyebilirsiniz. O ayrı bir konu da. yüz seksen hertz sıfır beş milisaniye yirmi dört inç bir monitör ve fiyatı yaklaşık dört bin T L arkadaşlar. Ben de zaten link koyacağım aşağıya. Almak isteyen olursa bana ulaşabilir. E, tedariğini sizin için sağlarım. Ama önce şu vidayı ben bir takabilsem abi. Elle takılabilir dedikten sonra benim elle takamamam peki.
Ay senin monitörü gibi tüküreyim. Benim beceriksizliğim bu arada arkadaşlar. Kesinlikle elle takılabilir. Ki ilk aldığımda da taktım zaten. İlk kurduğumda daha doğrusu. Ee, bunu kurdum yani. Ayağını falan taktım böyle arkadaşlar. Nasıl diyeceğim? Tipi falan. Bu arada yanında bir tane DisplayPort kablo. Böyle ayağa çıkıyor arkadaşlar. Bunlar. Bir tane DisplayPort kablo. Şöyle bir tane sıfır beşlik bir prizi var ve eski Nokia girişlerine benziyor. İnce uçlu. Haberiniz olsun arkadaşlar. Monitörün üstünde bir tane H D M I, bir tane DisplayPort girişi varken audio girişi var, yani ses girişi var. Bir adet de U S B girişi var ama o U S B girişleri genelde bu tarz monitörlerde çalışmıyor arkadaşlar. Ya da galiba ekran kartınızda onun desteğinin olması gerekiyor. O konuda tam bir hakimiyete sahip değilim. O yüzden yorum yapmayacağım. Ama U S B var yani monitörün üzerinde. Onu da söyleyeyim. Bu arada V A kablomuz yaklaşık hani bir metre, bir buçuk metre falan muhtemelen. E, V A şey DisplayPort kablomuz. Kablo güzel bu arada ve üstünde sekiz K yazıyor arkadaşlar. İkisinin üstünde de sekiz K yazıyor. Şuradan bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu muhtemelen garanti belgesi de bunun içindedir. Yetkili servis istasyonu diyor. Burada işte kanundan bahsediyor. Burada özelliklerinden bahsediyor. sıfır beş milisaniye. Bir de Epic E yirmi modeli var arkadaşlar. O yirmi yedi inç. O da yüz seksen hertz sıfır beş milisaniye. Onun fiyatı bir tık daha pahalı. Burada bir, tak, bir takım uyarılar var. Bu da galiba İngilizce Çince bir kılavuz arkadaşlar. Monitörle ilgili başka bir, bir şey de yazmıyor. V A panel zaten söylemiştim. O zaman hemen kuruluma geçelim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, kurulumu yaptık. Şimdi bilgisayarımızı çalıştıralım. Bakalım monitörümüz açılacak mı? Monitör bu arada gerçekten çok kalınmış abi. Eski monitörüme göre bayağı kalın yani. Huy, çok güzel. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Şurada bir delik var. Şu dip kısımda buradan kabloları da geçirebilirsiniz. Buraya adamlar yer yapmış.
Monitörümüz bir açılsın arkadaşlar. Evet. Evet, D P dedi. DisplayPort. Ve ekrana görüntümüz geldi. E, monitörün şu kısmı biraz gerçekten kalın arkadaşlar ama fiyatı ve özellikleri göz önüne alındığında idare eder. O yüzden o kalınlığı çok dert etmiyorum. Evet, on iki. Şimdi arkadaşlar ilk işimiz ayarlara girmek. Ayarlara girdikten sonra gelişmiş görüntü ayarlarından monitör acaba kaç hertzde diye bakmamız gerekiyor. Monitör altmış hertz'de. Şimdi bu altmış hertz'den bunu direkt şurada görmüş olduğunuz gibi yüz seksen hertz'e çekeceğiz arkadaşlar. Değişiklikleri koru. Evet, yenileme hızımız şu anda yüz seksen hertz. yüz seksen hertz hızı destekliyor arkadaşlar monitörümüz. Ve şimdi ghosting test yapacağız. Hemen ghosting testimizi yapalım. Monitörde ghosting var, evet. yüz seksen hertz ama gerçekten yüz seksen hertz. Ghosting maalesef var. Bu tarz ucuz yollu e, monitörlerin de ghosting olmama ihtimali çok düşük arkadaşlar. Keşke olmasa. Ama bundan önceki kullandığım C-Box'ın yüz altmış beş hertz'lik monitöründe de ghosting vardı. Valorant tarzı bir oyunda ben ghosting'den dolayı sıkıntı yaşamadım açıkçası, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ya da yaşadım, ben bilmiyorum, fark etmedim. Ama monitörde ghosting var yani. Tabii ki daha iyisini almak istersiniz. Ama biraz daha parayı bayılmanız gerekir bu, se-, bu, bu seferde. Ya monitörle ilgili keşke ghosting olmasaydı. Geri göndersem iadeyi kabul ettiririm her türlü. Onun haricinde arkadaşlar monitörümüz gayet iyi bir monitör. Görmüş olduğunuz gibi. Lan Fogi, sen de mi buradaydın? Oğlum senin ne işin var orada? Fogi. Arkadaşlar monitör çok iyi olduğu için ve fiyat performansı olduğu için Fogi de buraya gelmiş. Değil mi Fogi? Evet arkadaşlar, bu video kadardı. Hepinize, hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.